Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kedilerimiz var. Birinci kedimiz. Bunun adını ne koyak arkadaşlar?
Bence de.
İkinci kedimiz altta.
Nerede arkadaşlar?
Nerede o ikinci? Aa, ben ikinci kedimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar. O da beyaz arkadaşlar.
Ay, kaçma lan. Gel lan buraya.
Arkadaşlar ben buna koyayım. Ben oluyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buramı çizdi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi.
Bu, bu, bak arkadaşlar.
Ona gelsene. Arkadaşlar çok güzel bir kedi.
Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar bunun adını ne koyak?
Maşallah tütü tütü maşallah.
Bir de bu var arkadaşlar. Bunun da adını ne koyak?
Arkadaşlar bir de bir tane büyük var arkadaşlar. Büyümüş benden kaçıyor. Bir de adam olmuş da benden kaçıyor.
Arkadaşlar onların arkadaşlar onların adını ne koyak? Hepinize görüşürüz. Yorumlara yazınız.
Yorumlara yazın.